Dün enkazdan Pompon isimli bir tavşan kurtarılmıştı. Herkes acaba sahibi Beril ve annesi de kurtulur mu diye umutla beklemeye başladı ama maalesef bu kez umutlar boşa çıktı.
Saat durmuştu Rıza Bey apartmanında. Dakikalar sonra zamanla yarış başladı. O yarıştan minik Pompon sağ kurtarıldı ama yıkılan bina Beril ve annesine mezar oldu. Gidiş ailesinin Pompon isimli tavşanı çalışmaların yirmi dördüncü saatinde kurtarılmıştı. Herkes umutlandı ama olmadı. Önce yirmi yedi yaşındaki Beril Gidiş'in cansız bedenine ulaşıldı enkaz altında. Saatler sonra da annesi Aynur Gidiş'inkine. Anne kızın cenazeleri morga kaldırıldı. Evsiz sahipsiz kalan Pomponsa yenge Demet Gidiş'e teslim edildi.